Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, geçtiğimiz günlerde ekranlara taşıdığımız Gümbet Kavşağı'ndaki ve Bodrum'un bazı bölgelerine gizlenmiş baz istasyonlarıyla ilgili olarak bir kuzudan iki post almaya çalışıyoruz dedi.
Pek kiralayan olmadı. Ben de Bodrum Belediyesi yazdım. Ee, yani daha doğrusu bir kuzudan iki post almaya çalışıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Kent Haber'e gelen vatandaş ihbarları üzerine yaptığımız çekimlerde Gümbet Kavşağı'nda Karaburgaz Mezarlığı'nın hemen yanında bulunan yeşil alanın üzerine iki ay kadar süre önce dikilen ve ilk bakışta Bodrum Belediyesi'ne ait reklam tabelası gibi görünen totemin içerisine gizlenmiş G S M baz istasyonu ve vericilerin bulunduğu iddia edilmişti. Konuyla ilgili olarak görüşlerini aldığımız Kocadon, Bodrum Belediyesi tabelası içine gizlenen bir baz istasyonu olduğunu doğrulayarak uygulamayı oraya reklam alacaktık ama insanlara pahalı geldi galiba. O yüzden biz de Bodrum Belediyesi logosunu koyduk diyerek savundu.
Ama tabii esasında Bodrum Belediyesi'nde biz, biz reklam tabelası olarak kullanacaktık onu. Fakat herhalde fiyatını biraz yüksek tuttum herhalde. <laughs> Pek kiralayan olmadı. Ben de Bodrum Belediyesi yazdım.
Kocadon konuyla ilgili açıklamalarına şöyle devam etti.
Ee, önce şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz biz e, Bodrum merkezdeki bu antenleri, e, telefon vericilerini Bodrum dışına taşımaya çalışıyoruz. Bunda bir tanesini işte o gördüğünüz gibi Bodrum Belediyesi yazıyor üzerinde. Oraya taşıdık. Ama tabii esasında Bodrum Belediyesi'nde biz, biz reklam tabelası olarak kullanacaktık onu. Fakat herhalde fiyatını biraz yüksek tuttum herhalde. <laughs> Pek kiralayan olmadı. Ben de Bodrum Belediyesi yazdım. Ee, yani daha doğrusu bir kuzudan iki post almaya çalışıyoruz. <laughs> Hem dışarı taşıyoruz antenleri, yani tele, telefon vericilerini, hem de e, reklam olarak e, üzerinde reklam alacağız onların.
Evet, yani hem görünmüyor sanırım, değil mi içinde olunca?
Görünmüyor. Yani görünmemesinden çok dediğim gibi merkezdeki şeyler mümkün olduğu kadar dışarıya atmak. Ee, çok biliyorsun sağlıkla ilgili şeyler de var. Ondan sonra attıktan sonra da onları şimdi modern çağdaş bir görüntü veriyorlar onlara. Hiç değilse reklam amaçlı da kullanalım. Ee, bir kuzudan iki post alalım diye düşündük ama biraz pahalı tuttuk herhalde. Kimseye reklam vermedi bugüne kadar. <laughs> Onun için Bodrum Belediyesi yazdık.
Post geldi
Post. <laughs>
Peki başkanım, Lise Kavşağı'nda da bir tane var sanırım. Şu anda direğin içine gizli.
Tabii tabii.
Evet, ondan da
Atıyoruz yani dışarı. Hepsini dışarı atacağız yani. Mümkün olduk atıyoruz. Mesela Umuça'da vardı bir tane vatandaş çok rahatsız eden. Onu indirdik aşağıya. Ee, Manastır Otel'dekini indirdik. İndir.
Hilmi Meydanı'nda var birkaç tane.
Onları da yavaş yavaş temizleyeceğiz. Anlaşarak yani. Onlar da çünkü e, onlar da e, açtıkları davalarda biz kazanıyoruz, bir onlar kazanıyor.
Tedirgin orada.
Onun için en iyisi herhalde anlaşarak indirmek. <laughs>
Peki.